LUCommunity'nin deneyimsel gastronomi mutfağı Lu Kitchen'dayız. Türkiye'nin ilk porselen tezgahı T-One'la hazırladığımız İstanbul Tadında'nın ikinci bölümünde Mısır Çarşısı'nda hizmet veren Pandeli'deyiz. Pandeli'nin kağıtta levrek lezzetini ve Atatürk'ün de çok sevdiği bademli kurabiyesini deneyip tarifleri Lu Kitchen'da hazırlayacağız. Özay Bey, aslında Pandeli'nin hikayesini dinlemek için en doğru insan sizsiniz. Çünkü çocukluktan beri buradasınız, değil mi? Kaç yıl oldu?
Evet, 32 yıl oldu. 14 yaşında başladım. Halen devam ediyoruz.
Burası o zaman sizin eviniz gibi de diyebiliriz.
Kesinlikle.
Herhalde hayatınızda tek değişmeyen yer burası.
Tek değişmeyen yer burası. Aynen öyle. Hakikaten öyle.
Şimdi tabii gitgide hızlanan bir dünya, değişen trendler, her şey çok değişiyor. Ama ben Pandeli'ye geldiğim zaman hep o aynı zarif ruhu hissediyorum. Siz nasıl dengeliyorsunuz bunu?
Biz mümkün oldukça yani var olanı korumak istiyoruz aslında. Burada o eski geleneği sürdürmek için herhangi bir katkı sunmadan yemeklerimiz olsun, ambiyansı olsun. Çünkü insanlar her geldiklerinde buraya geriye dönük bir hikayelerini anlatarak geliyorlar. Biz onları burada tutmaya çalışıyoruz.
Çok ilginç bir şey çünkü genelde işletmeler hep yenilikler, yeniliklerin peşinde gider. Ama var olanı tutmak da aslında bazen zor olabilir, değil mi?
O çok daha zor, çok, çok daha zor, çok daha zor. Hakikaten zor. Yani şu gördüğünüz o çıktığınız merdivenler, çiniler, bunlar yıllarca burada korunarak, yemekler keza öyle. Personelimiz yine çok fazla değişiklik yapmadan burada yetiştirip kendi bünyemizde mutfağın bazı lezzetleri, reçeteleri bozulmaması adına o şekilde bir yol izliyoruz.
Peki malzemeler için de herhalde aynı malzeme kalitesini tutturmak, aynı tedarikçilerle çalışmak o da zor oluyordur diye tahmin ediyorum.
Biz yıllardır bir de tabii Pandeli'nin oğlu Hristo Bey'den, Doktor Hristo Bey'den duyduklarımız 60 yıldır örnek veriyorum, şu gördüğünüz balığı aynı firmadan alıyoruz. Kasap yine aynı, balıkçı yine dediğim gibi aynı, manav yine aynı şekilde devam ediyor. Pandeli'nin geleneğinde şöyle bir şey var. Pandeli Usta bütün alışverişini kendisi yaparmış. Sonra oğlu Hristo Bey o şekilde yaptı. Şimdi biz yapıyoruz aynı şekilde. Ve günlük alıyoruz. Evinizde pazardan alışveriş yapar gibi.
Geleneği devam ettiriyorsunuz. Çok da köklü bir restoran. Yani sadece zaten yemek servis etmiyorsunuz. Aynı zamanda siz bir duygu, bir his de servis ediyorsunuz. Mesela sizce bazı yemeklerin anı taşıdığını düşünüyor musunuz buradaki?
İnsanlar buraya gelirken işte 40 yıl önce geldim babamla Hünkâr Beğendi yedim, yine aynı şekilde devam ediyor. Bir dönerli patlıcan böreğimiz var mesela. Çok yıllarca yapılan bir şey. Yine masada bulunan kağıtta levrek. Bu da Pandeli Usta'nın ilk yaptığı bir şey. Ve bademli kurabiye. Bunlar hep hikayeleri olan ürünler. Ve bunları sürdürmenin keyfini yaşıyoruz insanlarla.
Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün de burada yemek yediği bilinir.
Evet.
Onu bir sorumluluk olarak mı görüyorsunuz, bir ilham olarak mı görüyorsunuz?
Aslında sorumluluk tabii ki. O çok ciddi bir sorumluluk. Mustafa Kemal Atatürk'ün geldiği lokanta çok iyi olmalı. <laughs> O lezzeti halen koruyor olmamız bizi inanılmaz derecede mutlu ediyor.
Burada nefis gözüküyor. Ben izninizle kağıtta levrekten tadacağım.
Biraz da bu yemeğin hikayesini sizden dinlersem çok mutlu olurum.
Afiyet olsun.
Kağıdı bile özel galiba, değil mi?
Kağıdını evet Atina'dan getirtiyoruz. Yağlı bir kağıt. Izgaranın üzerinde bunu pişiriyoruz. Bir yaklaşık 20 dakika falan sürüyor. Özelliği güzel bir tereyağı.
Şu an onu söyleyecektim. Gerçekten çok lezzetli tereyağı.
İyi bir tereyağı olduğu zaman vazgeçilmez.
Şimdi ben mutfağa gideceğim için şanslıyım. Bunların reçetelerini de sizden aldım.
Evet.
Ve şunu fark ettim. Çok az ve öz malzeme kullanılıyor. Fakat mesela şu levreğin lezzeti gerçekten inanılmaz. Yumuşacık pişiyor.
Pandeli Usta'dan nasıl gördüysek öyle devam ettiriyoruz. Sos koymadan, katkı şeyi koymadan tereyağısa tereyağı.
Peki bademli kurabiye de bu da Atatürk'ün favorisi değil mi?
Atatürk onu çok severmiş. Hatta buradan Bay Pandeli Ankara'ya trenle gönderilmiş bu bademli kurabiye.
Öyle mi?
Evet, çok çok severmiş.
Bunun da malzemesi çok az. Tereyağı, badem, şeker, pudra şekeri.
Pudra şekeri var, tereyağı var, bir de bademin kendisi. Başka bir şey yok.
Çok lezzetli. Çok teşekkürler. Şimdi ben mutfağa gideceğim. Sizden biraz püf noktalarını da aldım. Bu tarifleri mutfakta yapmayı deneyeceğim. Sonra da paylaşacağım ki herkesin evine belki biraz ufaktan Pandeli girmiş olur. Başka insanların mutfağına da ilham veririz.
Teşekkür ederiz inşallah.
Gerçekten harika bir yer. Tekrar görüşürüz. Hazırsanız tarifleri yapmak için Lu Kitchen'a geçelim. İlk önce bademli kurabiye ile başlıyorum. Bir kase tereyağının üzerine esmer şeker ilave ediyor. Biraz da toz şeker ekliyorum. Hijyenik ve leke tutmayan T-One porselen tezgahın üzerinde yoğurmaya başlıyorum. Pürüzsüz, homojen bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Şekerle tereyağını güzelce karıştırdım. Şimdi minik toplar yaparak tepsiye diziyorum. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Eğer mutfakta böyle tarifler denemeyi seviyorsanız T-One porselen tezgahı kesinlikle öneriyorum. Leke ve çizik derdi yok, inanılmaz pratik, bayılıyorum. Bademli kurabiyeleri kıvamı otursun diye buzdolabına alırken tezgahımın üzerindeki yemek kırıntılarını sadece nemli havlu kağıtla hijyen endişesi yaşamadan hızlıca temizliyorum. Sıra kağıtta levrek tarifinde. Önceden hazırladığım malzemeleri buzdolabından tezgaha çıkarıyorum. Pandeli restorandan aldığım özel kağıdımı tezgahın üzerine güzelce yerleştiriyorum. Levrekleri direkt tezgahın üstünde minik parçalara ayırıyorum. Yorumlarda levrek tezgahın üstünde kesilir mi hiç diyenler olacak ama olur. Çünkü T-One porselen tezgah gıda ile temasa uygun uluslararası NSF sertifikasına sahip. Yani hijyen konusunda içiniz rahat olsun. Ayrıca aklıma gelmişken bu tezgah çizilmez bir yapıda olduğu için üzerinde istediğinizi kesebilirsiniz. Levreğin lezzetine aroma katacak domatesleri yine tezgahın üstünde rendeliyorum. Domatesten akan su var ya, hiç sorun değil. Çünkü T-One porselen tezgahın hızlı temizlenen yapısı sayesinde hemen silip geçiyorum. Bu tarifin bir diğer olmazsa olmazı lezzet versin diye de üzerine koyduğumuz özel tereyağı. Levreği iyice pişmesi için yağlı kağıdı zeytinyağından yardım alarak tamamen kapatıyorum. Kağıdın kenarlarına damlattığım zeytinyağı pişerken kağıdın açılmamasını sağlayacak. Levreği fırına pişmeye bırakıyorum.
Dinlenmeye bıraktığım bademli kurabiyeyi de pişmesi için fırına koyuyorum. Ve işte o an geldi. Pişen levreyi artık fırından çıkarıyorum. Porselen tezgahın yanmaz yüzeyi sayesinde tepsiyi direkt tezgaha koyuyorum. Levreyi tabağa alıp servise hazırlıyorum. Tabağı süslemek için birkaç dilim limon kesiyorum. Limonları ekledikten sonra da bir dal kekikle tabağı süslüyorum. Kağıtta levrek hazır. Görüntüsü ve kokusu iştah açıcı. Hadi tadına da bakalım. Tadı, aroması, kıvamı da harika. Kesinlikle deneyin, pişman olmazsınız. Ve geldi sıra bademli kurabiyeyi tatmaya. Pişen kurabiyeleri önce tezgaha, sonra spatula yardımıyla tabağa alıyorum. Şu an kokusunu keşke alabilseniz. Bütün mutfağı sardı. Daha fazla uzatmadan tadına da bakalım. Çok hafif, çok lezzetli. İstanbul tadında bir yolculuğun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine İstanbul'a özgü bir lezzetle buluşmak üzere.